Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için tel tel dökülen çıtır çıtır İzmir boyoz tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım, yapımına geçelim. Derin bir kasenin içerisine dört su bardağı unu alıp üzerine bir tatlı kaşığı şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bir buçuk su bardağı da ılık su ilave edip ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yoğuralım. Eğer hamuru açarken yırtılmasını istemiyorsanız çok güzel yoğurmanız gerekiyor. E, hamuru ne kadar yoğurursanız o kadar özleşir ve hamurunuz açarken yırtılma yapmaz. Bakın hamurum nasıl özleşti. Böyle iyice güzel toparladıktan sonra kenara alıp e, arasına süreceğimiz yağı hazırlayalım. Tepeleme iki yemek kaşığı tereyağını eritip üzerine de bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağ ekleyip karıştırıp kenara alalım. Hamuru masanın üzerine alıp iyice uzatalım ve altı eşit parçaya keselim. Ve her bezeyi pürüzsüz olacak şekilde güzelce yuvarlayalım. Sonra yuvarladığımız bu bezeleri tabak büyüklüğünde açalım. Fırın tepsisinin üzerini şöyle bir yağlayalım. Sonra açtığımız iki bezeyi tepsinin üzerine alıp kenarlarına gelmeyecek şekilde ortasını yağlayalım. Yağladığımız hamurların üzerine birer kat daha hamur ekleyip şöyle üzerlerini örtüp uç kısımlarını kapatalım, güzel bastıralım. Sonra komple yağlayalım. İkişer kat hamur olacak şekilde üç adet hazırlayalım. Sonra bu yağladığımız hamurların üzerini örtüp otuz dakika hamurları dinlendirelim.
Hamurlar dinlendikten sonra açması çok kolay oluyor. Sonra masanın üzerine şöyle hamurları alıp elimizle çeke çeke hamurları açalım. İki kat birden açıyoruz arkadaşlar. Öyle iki kat yağladık ya, onları o şekilde hemen alıp e, ikisini birlikte açıyoruz. Açtığımız hamurun üzerine kalan yağdan yine biraz dökelim ve uçlarını ortada buluşturalım. Hamurların uçlarını ortaya doğru böyle gördüğünüz gibi katlayalım. Zar şeklini verelim. Şöyle e, dikdörtgen bir şekilde katlayalım. Katladığımız hamuru gelişi güzel, fazla sıkı olmayacak şekilde rulo şeklinde saralım. Şöyle dolayıp dört eşit parçaya keselim. Hamurları dikine çevirip e, elimizle yukarıdan aşağıya doğru bastıralım, şeklini verelim. Ve diğer parçaları da aynı şekilde e, yukarıdan aşağıya doğru bastıralım, şeklini oluşturalım. Yağlı tepsinin üzerine hazırladığımız hamurlarımızı alıp kenara bırakalım. Hamurların hepsi bittikten sonra üzerlerini tekrar örtüp elli dakika dinlendirelim. Boyozları önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayarda kızarana kadar pişirelim. Boyozlar fırından çıktıktan sonra sıcak bir şekilde hemen servisini yapalım. Tel tel dökülen çıtır çıtır İzmir boyoz tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde ve yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.